Değerli misafirler, Gölcük Belediyesi'nin Gölmek Kursları'nın çatısı altında bir tane sergi açılışındayız. Gölmek dediğimiz zaman 22 branşta 1500'e yakın kursiyerimiz var. 22 değişik branşta. Halk Eğitim Merkezi ile ortak bir proje yürütüyoruz. Çok da güzel oluyor. Bugün de burada gemi maket sergisini açacağız. Arsun kardeşim benim sevgili dostum. Onun önderliğinde iyi çalışmalar gerçekleşiyor. Gel, belki de Türkiye'de eşi örneği olmayan maketleri göreceksiniz biraz sonra. Ben açılışı yapmak istiyorum. Hayırlı olsun diyorum.
Sağ olun.
Kardeşim. Gel kardeşim.
Bu işin şeyi
Arsun gel.
Başkanım böyle bakalım.
Evet.
Hayırlı olsun.
Büyük bir emek var. Müthiş bir şey.
Yani ben hayatımdaki
Yok yani bir gemi nasıl
Şey taşıyor,
Ondan dolayı yüzlerce parçalar.
Şimdi orada daha çok böyle şöyle şurada.